Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Kehf suresi beşinci ayet-i kerimeden on beşinci ayet-i kerimeye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma lehum bihi min ilmin. Ettikleri bu çirkin iftira hakkında onların asla hiçbir bilgileri yoktur. Ve la li âbâihim. Kendilerini taklit ettikleri atalarının da bu konuda hiçbir bilgileri yoktu. Hepsi cehalet ve sapıklık çölünde yok olup gittiler. Keburat kelimeten tahrucu min efvahihim. O adi söz büyük çirkin bir sözdür. O ne adi ve çirkindir. O söz o suçluların ağzından çıkmış son derece fasit ve batıl bir sözdür. İn yekulûne illâ keziben. Onlar yalan ve saçmalıktan başka bir şey söylemiyorlar. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ. Ey Muhammed, onların imandan yüz çevirmeleri ve ayrılmalarından dolayı neredeyse üzüntü ve kederinden kendini öldürüp yok edeceksin. İllem yu'minû bihâzel hadîsi esefa. Bu Kur'an'a inanmadıkları takdirde onlar için esef ve üzüntüden böyle yapacaksın. Onlar için üzülme ne ve esef etmene değmez. Bu ayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için bir tesellidir. İnna cealna ma alel ardı zineten leha. Göğü yıldızlarla süslediğimiz gibi yeryüzünde bulunan süsler, zinetler, mal, altın, gümüş ve diğer şeyleri de yeryüzü için süs olarak yarattık ki لِنَبْلُوَهُمْ اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. İnsanların hangisi Allah'a daha itaatkar ve ahireti için daha güzel amel işliyorlar, onları imtihan edelim. Ve inna leca'ilûne mâ aleyhâ sa'iden cürzâ. Yeryüzünde bulunan nimet ve zinetleri ufalanmış ve birbiri üzerine yığılmış çer çöp haline getireceğiz ki yeryüzü daha önce yemyeşil iken bitkisiz ve hayatsız çorak bir yer haline gelsin. Bu ayet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in teselli için inmiştir. Yani ey Muhammed, dünyaya ve dünyadakilere önem verme. Biz onu sadece dünya ehlini denemek ve imtihan etmek için yarattık. Onlardan düşünüp iman eden de vardır, inkar eden de. Sonra kıyamet günü de önlerindedir. Onların inkarlarını büyütme. Şüphesiz biz onları cezalandıracağız.
Em hasibte enne ashabel kehfi ve rakimi kânû min âyâtina aceba. Bu bölüm Ashab-ı Kehf kıssasının başlangıcıdır. Kehf, dağdaki mağara, geniş mağara demektir. Rakim ise meşhur olan görüşe göre Ashab-ı Kehf'in isimlerinin yazılı olduğu levhadır. Ey Muhammed! Garipliğine rağmen Ashab-ı Kehf kıssasını sakın Allah'ın en harikulade mucizesi olduğunu sanma. Bu kainat sayfalarında Ashab-ı Kehf kıssasından daha üstün, harikulade ve garip şeyler vardır. Onları en harikulade mucizemiz mi sandın? Mucizelerimizin içerisinde onlardan daha harikulade olanlar da vardır. İz evel fityetü ile kehfi. Gençlerin dağdaki mağaraya sığınıp orayı kendilerine barınak edindikleri zamanı hatırla. Ve gâlû Rabbena âtinâ min ledünke rahmeten. Dediler ki ey Rabbimiz, mağfiret ve rızık olarak bize özel rahmet hazinelerinden ver. Ve heyyi lenâ min emrina raşeda. Bizim bütün işlerimizi iyileştir. Bizi doğru yolu bulan ve hidayete eren kimselerden eyle. Ve darabnâ alâ âzânihim fil kehfi sinîne adeden. Bunun üzerine biz de onların kusurlarına nice yıllar perde koyduk. Yani onları yıllarca mağarada uyuttuk. Evet. Biz onların kulaklarına nice yıllar perde koyduk buyuruyor Allah-u Teala. Sümme ba'asnâhum lina'leme eyyül hizbeyni ahsa lima lebitü emeda. Sonra onları bu uzun uykudan uyandırdık ki iki gruptan hangisi mağarada kaldıkları süreyi daha iyi sayacak. İki gruptan maksat Ashab-ı Kehf ile Allah'ın onları görmeleri için yanlarına gönderdiği kimselerdir. Her iki grup da Ashab-ı Kehf'tendir. Uyandıkları zaman mağarada kaldıkları müddet hakkında ihtilafa düştüler. Bir kısmı bir gün veya daha az kaldıklarını söyledi. Diğer bir grup ise Rabbimiz ne kadar kaldığımızı daha iyi bilir dediler. Birinci görüş evet, İbn Abbas'tan rivayet edilmiştir. Nahnu negussu aleyke nebe'ehum bil hakkı. Ey Muhammed, onların bu enteresan haberlerini eksik ve fazla olmaksızın doğru bir şekilde anlatıyoruz. İnnehum fitnetün amenu fityetün.
İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum hüdâ. Şüphesiz onlar Allah'a inanmış bir grup gençti. Biz onları dün üzerinde sabit kıldık ve kesin inançlarını artırdık. Ve rabatnâ alâ kulûbihim. Onların azimlerini kuvvetlendirdik ve sabır ilham ettik ve kalplerini sağlamlaştırdı. Hak ile, yarış, hak ile yatıştı ve iman ile güçlendi. İz gâmû fegâlû rabbunâ rabbü's semâvâti vel ard. Hani onlar zalim ve kafir kralın önünde hiç aldırış etmeden durup Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir dediler. Yoksa sizin bizi kendilerine ibadete çağırdığınız putlar değildir. Len ned'uve min dunihi ilahen. Başkalarını ona asla ortak koşmayız. O tektir, ortağı yoktur. Lekad kulnâ izen şedadâ. Başkasına ibadet ettiğimiz takdirde haddi aşmış, doğru yoldan sapmış ve zulüm ve sapıklıkta ileri gitmiş oluruz. Haulâi kavmüne ettehadû min dûnihi âliheten. İşte bunlar ülkemiz halkıdır. Hiçbir deliller olmadan öncekileri taklit ederek putlara taptılar. Levlâ ye'tûne aleyhim bisultânin beyyin. Putlara tapılacağına dair açık bir delil getirsinler ya. Burada teşvik edatı olan levla'nın kullanılmasından maksat onların acizliklerini ortaya koymaktır. Onlar sanki şöyle dediler: putperestler putlara tapacaklarına açık delil, açık bir delil getiremezler. O halde onlar Allah'a karşı yalancıdırlar. Ve men azlemu mimmen iftara alallahi kiziben. Bu soru olumsuzluk ifade eder. Yani Allah'a ortak nispet etmek suretiyle ona karşı yalan uydurandan daha zalim kimse yoktur buyurmaktadır Allah-u Teala bu sayfanın mealinde. Evet, şimdi aynı sayfanın irabı üzerine duracağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma lehum bihi min ilmin. Evet, burada ma gördüğünüz gibi nefi edatıdır. Lehum şibi cümle. Ee, <clears throat> ve öne geçmiş haber, mukaddem haber kendisi nedir? Mahallen merfudur. Bihi e, haberin mamülü, mef'ulü gayri min zait ilmin ise muahhar mübteda ve takdiran merfu. Ve la li abaihim e, vav atıfla e, nefi edatı li abaihim ise e, mef'ulü bih gayri burada muzaf muzaf ileyh. Keburat mazi fiil ve tozer mebni tatay teknis faili müstetir hiye kelimeten temiz tahrucu ise e, muzari fiil.
Merfu raf alameti damme. Onun faili ise yine nedir? Hiye'dir. Evet. Min efvahihim mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh. İnne fi edatı yegulüne muzari fiil merfu alameti sübutunun vav faili illa istisna keziben ise mef'ul bi sarih masup yahut da müstesna masup. Fe e, istinafiye lealleke teracci ve nasb edatı ke e, leallenin ismi mahallen masup bakiun haberi merfu e, leallenin haberi merfu nefseke mef'ul bi sarih yani haberin mamülü ala atarihim o da mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf leh İnşaat edatı lem yu'minu lem cezmedatı yu'minu fiili muzari lem lem mezum cezm alameti bi hasfinu vav faili biha la mef'ul bi gayri sarih el hadisi ondan bedel hadadan e, müşar ile esefen mef'ul ecli masup nasb alameti fetha. İnna cealna innehu müşebbehe bil fiil na zamir mutasım fi mahal nasb ismi inne cealna mazi fiil sükun mebni na onun faili e, bu cümle ise innenin mahalle merfu haberi ma mef'ul bisari alel ardı mef'ul bi gayri sarih zineten mef'ul bisari masup leha evet e, onun sıfatı şimdi cümle olarak mahallen mansup lineblüve lam lamu talil leblüve fiil muzari fail vücübe müstetir nahnü hüm mef'ul bisari eyyühüm e, istifham mübteda ahsenu haber amelen de ahsenün temyizi evet. Ve inna lecailune vavat ine ine huruf müşebbehe bil fiil na onun ismi mahallen mansup lecailudeki lam tekit cailune haber merfu alameti vav ma mef'ul bisari aleyha mef'ul bi gayri sarih saiden mef'ul bisari masup cürüzen onun sıfatı masup. Em atıf edatı hasipte mazi fiil sükun mebni te onun faili enne kurum müşebbehe asabe ismi muzaf el kehfi muzaf ile ve ragimi ona matuf kânü mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi mahallen merfu min ayatina mef'ul bi gayri sarih aceben ise e, kânenin haberi masup. Evet, kânü min ayatina aceben cümlesi de e, innenin nesidir? Haberidir ve mahallen merfudur cümle olarak. İz zaman zarfı <clears throat> Eva mazi fiil fetacere mebni el fidyetü onun faili merfu ilel kehfi mefru bi kaysari fegalü fe evet galu dediğimiz zaman da mazi fiil <clears throat> damme üzere mebni ve faili Rabbena nidası mahsumünada ati emir fiil ente faili nam mef'ul milledünke mef'ul bi gayri sarih rahmeten mef'ul bi sarih mansup ve hey emir fiil sükun üzere mebni faili vücube müstetir ente lena mef'ul bi gayri sarih min emrina o da mef'ul bi gayri sarih raşeden mef'ul bi sarih mansup. Darabna evet fe darabna'daki fe atıf darabna mazi fiil sükun üzere mebni nazamir mutasım mebni fi mahalli rafail ala harfi cer adanihim e, mecrur muzaf muzafın ileyh fil kehfi mef'ul bi gayri sarih sinine mef'ul bi sarih adeden onun sıfatı. Sümme atfedatı be'atna mazi fiil sükun üzere mebni na onun faili hüm mef'ul bi sarih Li ne'alemedeki lam lamı talil, ne'aleme fiil muzari e, mansup lam talilden dolayı fail vücube müstetir nahnü eyyü mübteda istifam ismi muzaf el hizbeyni muzaf ile ahsa haber takdiran merfu e, lam harfi cer ma ma'yı masdariye lebitü mazi fiil damme üzere mebni vav faili emeden temyiz mansup nasb alamet fetha nahnu zamir munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda nekussu e, haber yani e, fiil muzari merfu e, faili vücube müstetir nahnu cümle olarak haber mahallen merfu aleyke mef'ul bi gayri sarih nebe'e hüm evet bil hakkı dediğimiz zaman e, nebe'e mazi fiil e, muzafüm muzafın ileyh e, bil hakkı mef'ul bi gayri sarih innehu müşebbehüm onun ismi e, fidyetün e, onun haberi innenin haberi merfu amenu mazi fiil damme üzere mebni vav faili bi rabbihim mef'ul bih e, gayri sarih ve zidna vav atıf zidna mazi fiil sükun üzere mebni na faili hüm mef'ul bi sarih hüden ikinci mef'ul mansup nasb alameti fetha ve rabetna vav atıf rabetna mazi fiil sükun üzere mebni na onun faili ala kulubihim mef'ul bih gayri sarih muzaf muzaf ileyh iz zaman zarfı gamü mazi fiil damme üzere mebni vav faili fegalü fe atıf galü mazi fiil damme üzere mebni vav faili Rabbina münada Rabbüs semavati pardon Rabbina mübteda E, Rabbina müpteda, e, muzaf muzaf ileyh, e, Rabbüs semavati vel ard. Rabbü de ikinci Rabbi haber, muzaf, es semavati muzaf ileyh vel ardı, e, semavati üzerine matuf. Len ned'uve len nasb edatı. E, ned'uve fiili muzari lenne mansup, nasb alameti fetha, faili vücube müstetir nahnu min dunihi mef'ulü bi gayri sarih, ilahen mef'ulü bi sarih. Lam lekat'teki lam cevap geldi. Kat tahkik edatı kulna mazi fiil. Sükun üzere mebni na faili. İzen harfi cevap şedadan mef'ulü bi sarih mansup. Haulâi ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda kavmina izafetle beraber haber merfu. Ettehadü mazi fiil e, ve vav onun faili damm üzere mebni ve mahallen mansup cümle olarak hal cümlesi min dunihi mef'ulü bih gayri sarih aliheten mef'ulü bih sarih. Levla, evet, levla burada e, harfi e, tahsis, e, ye'tûne muzari fiil, e, merfu alameti bisubutun ve fail aleyhim mef'ulü bi gayri sarih bi sultanin mef'ulü bi gayri sarih beyin onun sıfatı. Femen ezlemudaki fe rabıt men istifham ismi müpteda mahallen merfu ezlemu haber merfu mimmen mef'ulü bi gayri sarih iftira mazi fiil ee, evet faili müstetir hüve alallahi mef'ulü bi gayri sarih kiziben ise mef'ulü bi sarih mansup nasb alameti fetha diyoruz. Ve burada bugünkü dersimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Me'asselam ilellika inşallah.